Yine karşınıza harika bir soru. Evet, soruda ne diyormuş? A B C D bir kareymiş. O zaman hemen bilgilerimi çat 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 getirtiyorum. Kare ise karenin her açısı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Bildiğim bilgileri hemen yerine yerleştireyim ki daha sonra unutmayın. Ee, kare ise D E A üçgeninin alanını soruyor. D E A üçgenini hemen bulalım. Bir de onu tarayalım ki yanlış yerlerde zaman kaybetmeyelim. D E A üçgeni, yani şuradaki küçük mintoş yer benim alanı soruyormuş. Ha, bir de konuşabilsem. <laughs> Neyse, şimdi ben burada açılar açılar vermiş, uzunluk vermiş. Ne yapacağım onu bilemiyorum. Hemen bakalım. Şimdi burası doksan derece ise eğer buraya kırk derece vermişti adam. E buraya kaç derece kaldı? elli derece. Burası kırk dereceydi. Neyse, şuradaki açıyı bulmama hiç gerek yok. Amelelik yapmış olurum. Yani aslında kötü bir şey demedim. Neyse. kırk derece, elli derece. Buraya ne kaldı? doksan derece. O zaman bakın hemen buradan ne çıktı? Açıları kullanarak bir dik üçgeni bulmuş oldum. Dik üçgeni bulduğumda dik üçgenin şöyle burası tabanım, burası yüksekliğim olarak alabilirim. Ya da bunun kısa bir formülü var. Eğer üçgenin dik üçgense dik üçgen alanını şöyle buluyoruz. Dik kollar çarpımı bölü iki. İşte buradaki dik kollar çarpımı mantığı buradan geliyor. Taban yükseklik. Yani aynı mantık. O zaman tabanım kaç? beş. Yüksekliğim kaç? altı bölü ikiden iki ikiye böldüm bir, altı ikiye böldüm üç, beş ile üçü çarptım on beş santimetre kare. Benim neymiş? Alanımmış. Ya da dik kollar mantığıyla yaparsa bu benim dikliğim. Dikin kolları kim? Şöyle kollarımı çıkardım. Burası kafam olsun. Kollarımı çıkardım. E, dik kollarım altı ile beşin çarpımı otuz. ikiye böldüm. Yine on beş çıkar.